Eğitim Bir Sen Bir Nolu Şube olarak medeniyetimizin inşa ve ihyası noktasında genç nesillerimizin, yarınları inşa edecek gençlerimizin zihnen gelişmesi için, zihni beslenmelerinin tamamlanması için Kütahya Belediyesi ile ortaklaşa olarak kitap okuma yarışması düzenledik. Bugün burada kitap okuma yarışmasının protokol imza törenini gerçekleştirmekteyiz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Eğitim Bir Sen sadece üyelerinin ekonomik, sosyal, kültürel, hak ve menfaatlerini koruma noktasında ülkemizin neresinde bir acı, neresinde bir dert, neresinde bir hüzün, neresinde bir sevinç varsa her zaman bunların da bu dertlerin de yanında olma kaygısını yaşamış bir sendika olarak gençlerimizi zihinsel beslenmesini tamamlama adına bir proje hazırladık. Bu projesi, projeyi Kütahya Belediye Başkanımızla paylaştığımızda bizler bu projeye nasıl bir katkı sağlarız sorusu karşısında katkılarının okuma alışkanlığını kazandırma noktasında bu gençlerimize ilk yirmi üç kategoride yarışma yapıyoruz. İlk yirmi, yirmi artı yirmi artı yirmi toplamda altmış öğrencimize bisiklet ödülü verelim diyerek bizleri onur etti. Dolayısıyla ben Kütahya Belediye'mize projemize ortak olduklarından dolayı hasreten teşekkür ediyorum. Belediyecilik noktasında bir mahalleyi çok iyi şekilde temizleyebilirsiniz. Ancak toplumumuzdaki gençlerin beyinlerini temizleme, birikimlerini arttırma noktasında kitap en önemli unsurdur. Ve bu noktada da Kütahya Belediyesi de okuma alışkanlığını kazandırma adına yapmış olduğu bu gayret takdire şayan bir çalışmadır. Nasıl ki bir kılıcı keskin olabilmesi için bileme taşına ihtiyaç varsa, beyinlerin de donanımlı olması için kitaba ihtiyaç vardır. Kitaplar bizim için bir pusuladır, yön göstericidir. Biliyoruz ki bütün kitapların vardığı bir nokta vardır. O da Kur'an-ı Kerim. En büyük, en önemli kitabımızdır. Gençlerimizin okuduklarıyla amel edebilmeleri için birikimlerine katkı sağlama noktasında komisyonlar oluşturarak kitaplar belirledik.
Bu kitaplar çocuklarımıza dağıtılarak Allah nasip ederse yirmi üç Mayıs'ta bir yarışma, yazılı yarışma gerçekleştireceğiz. Sonrasında yirmi dokuz Mayıs'ta ödül töreni gerçekleştirerek öğrencilerimizi ödüllendireceğiz. Zihinsel ve bedenen çocuklarımızın yetişmesi noktasında özellikle teknolojik hediyelerden uzak durmayı yeğledik. Zaten bu yarışmanın sloganı da demin de ifade ettiğim gibi bedenen ve zihnen sağlıklı yet- çocuklar yetiştirmek için sloganı ön planda tutulmaktadır. Bu projenin amaca ulaştığına, adım adım ulaştığına hep beraberce şahit oluyoruz. Geçenlerde bir velimiz aradı, aradı. Telefonla teşekkür ederek şu ifadeleri kullandı. Ben de bu ifadeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hocam dedi, bu hazırlamış olduğunuz yarışmayla alakalı olarak şunları ifade etmek istiyorum dedi. Benim çocuğum ortaokula giden bir evlat. Okul dersleri sonrası eve geldiğinde teknolojinin zararlı alışkanların, alışkanlıklarından olan ve yanlış kullanılan bilgisayarın başından kaldıramıyordum. Kaldıramıyor idim dedi. Ancak bu yarışmaya ödüller noktasında bisiklet ödüllerini gören evladım bana kitap aldırdı. Sizin belirlediğiniz kitapları. Ve şu anda gece gündüz bisiklet hediyesini alabilmek için kitap okuyor. Sizlerden Allah razı olsun. Ben bunu gerçekleştiremiyorum demişti. Tabii ki ödüller birer amaç. Birer etken, küçük etken. Asıl amaç kitap oku-, okuma alışkanlığını kazandırmak. Biz biliyoruz ki bir toplumun gelişmesi için ekonomik noktada, sosyal noktada, kültürel noktada gelişmesi için, ülkenin gelişmesi için okumak çok önemli. Bir toplumda okuyan ne kadar çok insan varsa o toplum, o ülke o kadar büyür ve gelişir. Amacımız budur. Haddizatında ben belediye başkanımıza bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayrıca Kütahya Valiliği, Kütahya Milli Eğitim Müdürlüğü'ne de desteklerinden dolayı teşekkürlerimi ifade ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.
Değerli basın mensupları, değerli Eğitim Bir Sen Başkanımız, değerli yönetim kurulu arkadaşlarımız, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hakikaten burada bir hayırlı bir protokole hep birlikte imza atacağız. Biz Geçen dönemlerde şunu söylemiştik. Yeni bir belediyecilik anlayışını Kütahya'ya getireceğiz, kazandıracağız. Ve biz kendimiz o dönemde şunları da ifade etmiştik. Belediyecilik, öncelikle katılımcı bir belediyeciliğin, kültürel bir belediyeciliğin, çevre dostu bir belediyeciliğin olması gerektiğini maddelerini tek tek sıralamıştık. Bunun yanında katılımcı belediyecilik içinde öngördüğümüz sivil toplum örgütleriyle beraber ortaklaşa projeler üretmenin, ortaklaşa projelere imza atmanın noktasında biz açık olduğumuzu onlarla beraber hem Kütahya halkına hem de Kütahya hemşerilerimize hizmetin öne çıkacağını dile getirmiştik. Tabii ki halkımız belediyeciliği hep şu anlamda algılıyor. İşte çöp toplayan, temizlik yapan, asfalt yapan, işte binaları inşa eden gibi bir olgu olarak algıladı bugüne kadar ya da bu şekilde anlatıldı ama bunun böyle olmadığını, halkı eğiten, çocukları eğiten, onlara destek veren, kültürel noktada da insanların ihtiyacını gideren bir e, olgu olduğunu e, bilmesi gerektiğini, bu manada bizim öncelikle çalışmamız gerektiğini biz söylemiştik. Yani insanların her şeye ihtiyacı var ama ruhunun gelişmesi, ruhi ihtiyaçlarının da giderilmesi noktasında da önemli ihtiyaçlar olduğunu biz dile getirdik. Bizim geçmiş medeniyetimize baktığımız zaman bu yönlerde hem kendi medeniyetimiz hem e, geçmiş dönemdeki atalarımız hem de e, bu dönemdeki insanlarımızın bu noktada e, bir e, yani son dönemlerde eksiklik olduğunu hep hissediyoruz. İşte bizim e, kadim medeniyetimizde ya ilk emrinin oku olduğu bir e, dine sahibiz. Böyle bir medeniyete sahibiz. Bu medeniyeti devam ettirmemiz bizlerin elinde, sizlerin elinde. Son gelinen noktada hakikaten bu anlamda bu çalışmanın, bu protokolün ve bu projenin çok önemli olduğunu özellikle söylemek istiyorum. Biraz önce başkanımızın da dile getirdiği gibi okuma alışkanlığımız maalesef e, şu andaki toplumumuzda, öğrencilerimizde çok e, düşük seviyede olduğunu görüyoruz. Demokrasisi gelişmiş, gelişmiş ülkelerde okuma seviyesinin e, oranının çok çok yüksek olduğunu hep birlikte gözlemliyoruz. Yani mesela bir tatil düşündüğümüz zaman tatilde insanlar hep şu şekilde bir algı var. Hiçbir şey yapılmaz, oturulur, gezilir, tozulur gibi bir algı oluştuğunu görüyoruz. Ama medeni toplumlara baktığımız zaman onların tatilde bile kitap okuduklarını, otobüste giderken kitap okuduklarını, metroda kitap okuduklarını hep birlikte görüyoruz. Bizim de bu anlamda bu çocuklarımıza böyle bir alışkanlığı eğer kazandırabilirsek, okulda, dışarıda, yani günde bir yarım saatini kitap okumaya ayırabilirse gencimiz, çocuğumuz, hakikaten belli bir süre geçtikten sonra da çok önemli birikimlerin olduğunu, çok önemli eserleri e, okuduğunu hep birlikte e, görmüş olacak. E, Bu anlamda da biz e, bu çalışmayı başlatan projeyi e, Kütahya Eğitim Bir Sen e, Başkanlığında ve bizi de ortak etmeye davet ettiğinde biz dedik ki seve seve ortak oluruz. Bu anlamda Kütahya Belediyesi olarak bizim üzerimize düşen ne varsa e, onu yapma noktasında hazır olduğumuzu dile getirdik. Önemli olan yani tek kişinin proje yapması değil, ortak olarak keşke bu projelere birkaç sivil toplum örgütü de katılabilseydi. Daha geniş bir katılımlı e, yapabilseydik. E, ama bu şekilde bir başlangıç oldu. E, bu da hem bundan sonraki sivil toplum örgütlerine örnek teşkil edebilecek, topluma örnek teşkil edebilecek bir e, çalışma diye düşünüyorum. Ve çocuklarımızın e, biraz önce başkanın dile getirdiği zihnen ve bedenen de sağlıklı nesiller yetiştirme noktasına da önemli bir e, adım atılacağını ben düşünüyorum. Ben e, bu e, çalışmanın hem Kütahya'ya hem gençlerimize hem Türkiye'ye örnek teşkil edecek bir e, proje olduğunu e, söylemek istiyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Katkı veren e, bütün e, ekip arkadaşlarına, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Pardon Sayın Başkan, e, projeyi biraz detaylandırabilir miyiz? Yani e, kurallarıyla ilgili e, bilgi verebilir miyiz?
Elbette. Elbette.
Mesela sizin belirlediğiniz kitaplar mı okunacak?
Evet.
Efendime söyleyeyim, yarışma ne şekilde yapılacak?
Evet.
Bir de e, az önce Sayın Belediye Başkanımız gayet güzel bir e, noktaya temas etti. E, gerçekten bu gibi projelere sadece belediyenin katılımı değil, e, sivil toplum kuruluşlarının, e, Kütahya'nın e, kalkınmasında önemli rol oynayan e, diğer faktörlerin de iştirakini sağlamak bakımından bir çalışmanız oldu mu? Bundan sonrası için olacak mı? Tabii ki bu örnek teşkil edecek. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Ee, öncelikle şunu ifade edeyim. Biz bu yarışmayı üç kategoride birinci sömestr tatili e, dönemi sonrasında tatil başlangıcında başlattık. beşinci ve altıncı sınıflar bir kategori ortaokullarda, yedi ve sekizler bir kategori, liselerde bir kategori olmak üzere e, komisyondaki arkadaşlarımızın belirlediği afişlerimizde var beş kitap. Bu kitaplar Mayıs ayı içerisine kadar okunacak. Ve okunan kitaplar Kütahya genelinde bu. Sadece merkez değil. Atıyorum Simav'ın dağ ardındaki bir ortaokuldaki öğrencilere de ulaşıldı. Onlar da katılıyor. Toplamda da zaten şu anda müracaatlar devam ediyor aynı zamanda. yirmisine kadar açık tuttuk. yirmi Nisan'a kadar müracaatlar da devam ediyor. Ee, bu öğrencilerimiz toplamda şu anda müracaat dört binin üzerine geçti. Herhalde beş altı bin olur düşüncesindeyiz. Her gün yaklaşık elli yüz tane öğrencimiz müracaat ediyor. Ee, bu öğrencilerimiz yirmi üç Mayıs'ta komisyonlarımızın oluşturduğu sorularla sınav alınacak. Toplamda yüz soru.
Daha sonra bu sınavda derece yapan ilk yirmiye bir, iki, üç Cumhuriyet altını ve yirmiye kadar da bisiklet. Yani dört beşlerde yirmi bisiklet artı altınlar ilk üçe, yedi sekizlerde aynı şekilde, liselerde aynı şekilde. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şunu da ben ifade etmek istiyorum. Buradaki amaç okuma kültürümüzü geliştirmek. Bu mesele sendika meselesi değil. Biz aracız. Böyle bir projenin yürütülmesinde bir aracız. Eğitim Bir Sen'i yakinen tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Ancak bizim komisyonlarımızda danışman öğretmenlerimiz var okullarda. Türk Eğitim Senli, Eğitim Senli, Eğitim İş, bütün sendikaya bağlı arkadaşlarımız da var bu sürecin içerisinde. Amaç ne? Demin de ifade ettiğim gibi okuma kültürünü geliştirmek. Eğer o çocuklarımız okunursa, okursa kitapları, okuma alışkanlığını geliştirirlerse kazanacak olan bizleriz. Bizler de birer veliyiz. Bizlerin de evlatlarımız var. Onları da okuma noktasında harekete geçirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla böyle bir proje e, inşallah ilimiz için hayırlara vesile olacak. E, belediye başkanımıza ben hasreten tekrar teşekkür ediyorum. Basınımıza teşekkür ediyorum. Çünkü e, bu sürü e, projenin duyurulmasında çok ciddi katkıları oldu, emekleri oldu. Manşetlerinde bu projeyi verdiler. E, kamuoyuna duyulmasına sağladılar. Ben onlara da teşekkür ediyorum. İnşallah bu projemiz hayırlara vesile olacaktır diye düşünüyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Başkanım buyurun.
Evet, baş.